Tabii ondan da bir evvel, maç gününden evvel Beşiktaş takımında aniden bir virüs bulaştı. Çin'den hani bir ara korona çıktı ya, oradan bu çıktı ortaya, Beşiktaş takımında bir anda herkes hastayım demeye başladı. Öğrendik ki birisinin ayağına raftan sünger düşmüş, birinin kılı dönmüş, biri oynamazık demiş falan, böyle değişik bir modele büründü arkadaşlar. Ya Beşiktaş formasından kaçılmaz ya. Yani taraftar bağırır. Bugün yüksek sesle isyan eder sana. İki gün sonra bağrına basar. Sen burada artık eski o altyapıdan yetişip de tam Beşiktaş'ın semtinin havasını, formanın, armanın kokusunu, tribünün ciğerini buralarda yaşamayan adamlar var artık. Yani orada paramı alırım, oynarım mantığında adamlar var. Oynadığı futboldan keyif almadığı zaman maça çıkmak istemeyen adamlar var. Var yani, bunları görüyoruz işte. Bunlar oluyor zaten. Bundan oluyor. Yönetimin içinde bulunduğu durum ortada. Takımın hocasının içinde bulunduğu durum ortada. İki maç kenarda duruyor, bir maç durmuyor. Pro lisans yok, o yok, bu yok, bilmem ne bilmem ne. Masuaku sakatım diyor. Roizer hastalandım diyor. 38 derece ateşten ne olur? Ben her gün 39 derece ateşte dönüyorum. Ateş düşmüyor ki üstümüzden. Devamlı üzerimizde ateş var. 39, 38, 39 dolaşıyoruz vallahi billahi. 38, 39 derece ateşle dolaşıyoruz. Yani ben top oynadığımız zamanlar 38 Linkosin, Novaljin'i yapardık abi iğnenin içine. Eczaneye giderdik. O zaman eczanelerde iğne vurmak serbestti. Linkosin, Novaljin karıştırırdık. İğneyi bir bıçakardık abi. Bir ter boşalması. 38, 37,5, 37,5, 38 derece ateşle çıkarıp top oynardık ya. Futbolculara, bu kadar idman yiyen topçulara günde çift idman yapıyorlar. Yedikleri, aldıkları vitaminler, yedikleri besin falan filan, bunlara ne olur ya? Ya burada yanlış yapılıyor. Arkadaşlar, taraftar da bunları yazıyor. Yani işte işin kötüsü bu. Hani ben yaptım nasıl unuturlar falan değil. İnsanlar herkesin Beşiktaş formasına verdiği değeri görüyor. Bunu en dibinden tut, malzemecisinden tut, başkanına kadar olan yelpazenin içinde kim Beşiktaş'a değer veriyor? Herkes görülüyor, herkes yazılıyor. Günü gelince defterler açılıyor. Çok basit yani. O yüzden hani arkada Masuaku'nun özellikle, yani Masuaku niye böyle yapıyor? Yani Trabzon'da 3-0 yenildiğimiz maçta da yurt dışından uçaktan geldim bilmem ya kardeşim, Amokachi'yi de helikopterle indirdik Fenerbahçe maçını çıkar. Yani bu işler böyle değişik. Yani burada oynatmak Teknik direktörle futbolcu arasındaki sevgi alışverişiyle alakalı bir durum var Beşiktaş'ta. Bu çok enteresan bir pozisyon almaya başladı. Ben Şenol Güneş için oynamıyorum. Ben Burak Yılmaz için oynuyorum ya da Burak Yılmaz için oynamıyorum. Böyle değişik bir model aldı. Masuaku ikinci yarı giriyor Trabzon'da. Kardeşim bu adam oynayabilecekse Masuaku gibi adam yani. Masuaku varsa Masuaku oynar. İşte onu anlatıyorum. Demek ki oynamak istemiyor. O gün Şenol Güneş'in günahı. Yani Şenol Güneş'e dedik ki kardeşim bir takımda Masuaku varsa bacağı kırık bile olursa o çıkar oynar demiştik o zaman. Bu arkadaşlar böyle nane limon, zencefil, hatmi çiçeği buralarda dolaşıyorlar. Aman hapşırdım, aman bilmem ne, bu ayıp oluyor. Ama taraftar bunları unutmaz. Sen profesyonelsin, paranı alıyorsun, oynuyorsun ama taraftar bu işin amatör ruhuyla takip eden insanlar. Yaptığınız bu hile mi desek artık, yani bu vurdum duymazlık mı desek yakışmadı. Bunu kenara koyalım. Tabii o aynı maçın içerisinde Chamberlain'in performansı var. Adamın ayağına top geldiği zaman ben topçuyum diyor. Top attığı zaman yine topçuyum diyor. Ne eksik? Güç. Kondisyon eksik. Bu %60'larda oynuyor. Bu adam yanına böyle işte şunu hayal ettim dün Chamberlain top oynarken. Yani Sergen Şifo tadında olmasa da daha uzaktan vurduğu toplar, attığı dış paslar, Oğuz'un eski Fenerbahçeli Oğuz'un bile hep dış, ayağıyla dışıyla top atardı. O tarz vuruşları, oyun bilgisi, pozisyon bilgisi, bunların hepsi Beşiktaş'ın yani işte taraftarın ve bizim devamlı söylediğimiz yani insanların isyan ettiği noktaya geldiğimiz kısımlar bunlar. Yani bu adamlara kötü demiyoruz. Ya Pjanic'le kötü mü dedik geçen sene ama oynamadı baba. Oynatamıyorsan niye oynatamıyorsun diye sorguluyor insanlar da zaten. Sıkıntı burada başlıyor. İnsanlarda bir algı problemi var. Biz Pjanic'e kötü demiyor. Pjanic geldiğinde herkes alkışladı. Vay be ne transfer dendi. Ama bu adamı deplasmana götüremedik. Şehir dışına, yurt dışına çıkmadı adam. 6 tane Avrupa Kupası maçında oynamadı neredeyse ya. Yani dolayısıyla niye bunu aldığından ziyade bu adam niye oynamıyor? Niye oynamıyor? 5 aydır top oynamıyor. 5 aydır oynamayan topçuyu niye aldın baba oluyor. Yani buralara geliyoruz. Yoksa Chamberlain'in yani yanına işte giren Yakup Arda, işte Demir Ege, böyle 4 tane zımba gibi çocukları koyacaksın bunun yanına. Onun yaptığı bütün hatalar onlar tedavi edecek. Orta saha böyle gümbür gümbür, Gedson zaten var orada, Gedson Fernandes. Böyle orta saha böyle gümbür gümbür bir orta saha olursa Chamberlain böyle eli belinde alacak, top atacak fazla yorulmadan. O acayip işler olabilir. O gücüne ulaşırsa. Tabi burada Ghezzal'in mesela ilk yarıda Onur ve Ghezzal'in inanılmaz derecede pas hataları oldu. Ghezzal'in güçsüzlüğü ortaya çıktı. O güçsüzlüğün de aynası sakatlanarak bize sağlam olarak geri döndü.
Onur dedik. Onur'u maç boyunca ıslıkladı taraftar. Niye ıslıkladı? Oynamıyor olabilir, oynayamıyor olabilir. Oynamıyor değil, oynuyor çocuk. Sonuna kadar oynuyor. İyi maçları da var. Ya ıslıklamak nedir? Yani ıslıklama, bir futbolcu arkadaşlar, bir futbolcu ihanet etmediği sürece, ihanet şimdi kılım döndü deyip oynamayan adamları ıslıklayın mesela. Eyvallah bak oradan başka bir mevzu var. Sen adam çıkıyor oynuyor kardeşim. Şimdi ben Onur'un yanında olan çocuklardan mesela kulağımıza geldi. Bu maç değil, bundan evvelki maçta titriyor adam oynarken yani. Böyle bir heyecan, böyle bir panik yapıyor. Bu adamlardan verim alamazsın zaten yani. Bu çocukların özgüvenini yakalaması için onu itmen lazım. Biz ne yapıyoruz şimdi? Onur. Royzer oynamıyor. Royzer'in yerine Onur'u koydu. Mecbur zaten onu koyacak. Başka kimi koyacak? Şimdi bu adamı ıslıklıyorsun. Niye ıslıklıyorsun baba? Bana bunun mesela Twitter'da yazdık dün akşam. Neden ıslıkladınız dedik. 500 binin üzerinde görüntüleme var. O var, bu var. Kimse bunun için ıslıkladık demedi. Yani kötü oynuyor. Kötü oynamak hoca alacak o zaman oyundan. Islıklamayacaksın baba. İhanet etmediği sürece futbolcu. Bakın arkadaşlar burada çok önemli. Bunu işte tribün lideri arkadaşlar, bu işleri 7/24 kovalayan arkadaşlar, antrenmanda oydu buydu bu işleri kovalayan bilirler neyin ne olduğunu. Tribüne bunu lanse ederler, empoze ederler, ona göre hareket eder. Sen şimdi buradan kafana göre tribüne bağırıyor, devamlı ıslık bağırıyor. Olmaz abi. Olmaz. Çocuğa ayıp edildi yani. Onur'a ayıp edildi. Tabii o Onur'un oynadığı yerde özellikle ikinci yarıda çok uğultu ve homurdanma vardı ıslıkla beraber. O tribün yani kapalının altı. Yani sezon başında 23 bin, 25 bin, 27 bin, bileti de 1850 lira falan olan tribün. Kapalının altı. Sezon başından beri dedik ki ya yakışmıyor. Kamera tribünü maçı çekiyor. Maçı çekerken de haliyle o tribün gözüküyor. Tribün Beşiktaş'ın namusu kardeşim. Sen şimdi benim çok önem verdiğim bir yer devamlı boş kalıyor. Neden? Kombine fiyatları çok yüksek. Kombine oralara satamadın ki diyorlar ki sattık işte yurt dışında olanlar var her maça gelmiyorlar falan. O zaman abi ona öyle bir sistem getireceksin ki gelmeyen adamları 3 gün 5 gün önceden öğreneceksin. Oraları bilete koyup satacaksın bilet olarak. Sen şimdi satıyorsun, satışa çıkardığın biletler var oraya. Tanesi 1850 lira. Ya abi yapmayın. Yani ben oraya 1850 lira para verip gelen adamı istemiyorum zaten verse bile. Ya bunu niye anlamakta ısrar ettiniz? Yani bu dilimizde tüy bitti. Oraya bizim çıkaracak böyle bizim ciğerci vardı. Şimdi Fethiye'ye yerleşti. Çıkaracak orada çıplak böyle o da enerji verecek topçuya, bağıracak, öbürü bir şey yapacak, öbürü küfür edecek, öbürü bilmem ne. Neyse ne yani. Orası böyle Kızgın bir demirden bir yer olacak. Oradan maç alacaksın. <clears throat> Bana orada şey lazım değil ki ya 1850 lira veren adam gitsin diyoruz ki kardeşim o adamı da biliyorsan veriyorsa bir maçı 1850 lira çocuğuyla, hanımıyla, eşiyle bilmem ne kim geldiyse 1850 1850 ne yapar abi? 37. 3700. 3700 lirayı verecek adam varsa numaralıya gitsin, yapın abicim numaralı komple. Satın abi. Bütün numaralı 10 bin, 11 bin, 12 bin koltuk böyle 3000 4000 lira verecek adamlarla dolsun. Hiç sıkıntı yok. Beşiktaş para kazansın. Ama oralara ya bak yaptın biletleri abi ucuz Cumhuriyet'ten dolayı. Cumhuriyet gününde özel taraftarlara ne oldu? Full oldu. O bir şey diyor, o bir şey diyor. Ha orada kontrolsüz güç vardı. Onu ıslıkladılar. Yani işte kontrollü güç olması lazım. Bunu anlattık. Dedik, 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 dedik. Ya orası geliyor, maç kamera çekiyor. Bomboş abi. Ya geçen gün ben bir maç seyrettim ya. Hollanda Ligi. Feyenoord'un maçıydı herhalde. Feyenoord. Abi üst üste millet. Şimdi diyorlar ki UEFA kriterleri falan. E kardeşim Hollanda Avrupa'nın göbeği. Orada UEFA kriteri yok mu? Adamlar üstte kale arkasını gördüm ben var ya, yalnızca kafa gözüküyor. Orası o kafa sırf kafa gözüküyor ne demek biliyor musunuz? Herkes yan duruyor demek tribünde. Yan yana bir koltukta iki kişi üç kişi basıyor bir koltuğun üzerine. Öyle olmuş tribün. Sana bu maç kazandırır ya. Sana 1850 lira veren adam para kazandırır. Maç kazandırmaz. Anlattık anlattık anlamıyorlar abi. Yapacağı ben bir de bana diyorlar ki sen bir şey demiyorsun. Daha ne diyeceğim ya, sezon başından beri buradan söyledim. Yazıda yazdım. Face to face birebir de söyledim. Ya dedim yani daha ne diyeyim yani baba. Kendimizi mi yakalım? Benzin mi dökelim üstümüze? Ben anlamadım ki daha ne diyoruz da. Yani bizim tecrübelerimizden yararlanmak istemiyorsan yapacaktı. Hiçbir şey yok. O tribün dolu olacak. En hiç bağırmıyorsa bile dolu olacak. Bu kamera çekiyor. Kamera çekiyor. Maçı çekiyor kamera. Haliyle kapalının altını da çekiyor. Açı olarak. Orası boş gözükmemesi lazım. Anladın? Ya bunu anlatamadık. Bu çok önemli bir konu. Yani stadın genelinde bütün tribünsel aktivasyonları bir yerde toplarsan ve insanlar oraya, ki bunu biz denedik. Ben bir kere hani nostalji diye Antalya maçı geçen sene daha belki sene geldim bir kere. Bütün herkes oraya geldi sağ olsunlar, beni yalnız bırakmadı hiç kimse. Bütün kapalı full çaktı. 3 gün evvelden doldu, biletler bitti. Bunu da hani böbürlenmek için söylemiyorum. İnsanların kafasında kazınsın diye söylüyorum. İnsanlar 3 gün evvelden kapalı tribünün bileti bitti. Hani biz geliyoruz dedik. Allah razı olsun herkesten. Teşekkür de ediyorum. Bu hani tevazuyla alakalı bir şey değil. Kendim bu çok önemli bir konu aslında Beşiktaş camiası içerisinde.
Orada gösterdik, canlı gösterdik. Kapalının altı, herkes geldi oraya, 10 numara bir tribün oldu. Yani ölü bir sezonda 6.000 7.000 ortalamaya oynuyorduk. Orada o gün 26.000 kişi geldi biletli. O kapalı tribünün, yani Antalya maçı 0-0 bitti. Ben mesela 1-0 2-0 yakalasak hafızalara kazananın 3 misli 4 misli bir tribün olacaktı. 0-0 bitti. Millet işte falan pişman yani. Vasat bir şey çıktı ama netice itibariyle herkes yan yana geldi. Doluluk oranı, bağırırken tribünün verdiği sahaya ve stada verdiği enerji, bunlar çok önemli şeyler ya. Futbolcu bakar tribüne. Bugün Ergün Pembe ile bir panel var Bahçeşehir tarafında, Avcılar tarafında, Bahçeşehir tarafında. Panel saatini bekliyorum. Birisi arabayla gelip alacak beni, oraya gideceğiz. Bizim eski Sarı Süleymanlar falan vardı bizim o zaman. Feyyaz bile o zaman Başakşehir o dernekteydi. Başakşehir, Bahçeşehir, Başakşehir diyorum. Bahçeşehir Derneği'nde. Bizim Sarı Süleyman, Galatasaray'a gol atan Sarı Süleyman da o zaman orada. Onları bekliyoruz. Ergün Pembe oturuyor. Orada kafede. O da birisini bekliyor benim gibi. Ben de birisini bekliyorum. Ha, merhaba merhaba falan fişman derken işte mevzu mevzuyu açtı. Maçlar, tribün kapalı, Galatasaray, Beşiktaş falan. Derdi ki biz dedi sahaya çıkarken İnönü'de kapalıya bakardık dedi. Eğer kapalı aksi ise, böyle üst üsteyse eyvah bugün affedersiniz boku yedik derdik. Öyle içlerinden konuşuyor. Yani kapalı tribün, o tribün senin kendi futbolcun. O futbolcu sahaya taraftar enerjiyi verdiğinde ya ben sahaya üçlüye iniyorum ya. Bak bu çok önemli bir konu. Yaptığım bütün transferlerden önemli. Bak emin olun ki. Çünkü işin miadı orada başlıyor. Orayı düzgün yaparsan, orayı şeyleri, katlarını düzgün koyarsan futbolcu da ona göre oynar. Bunu anlatamadık insanlara, derdimizi anlatamadık. Yani insanların gazıyla falan değil bu. Bu tecrübeyle sabit bir konu. Ergün ya dışarıda oynayan. Ben bugün bundan 2 sene evvel TV100'de program yapıyordum. Sevgili Ogün geldi. Ogün Temizkanoğlu. Trabzonlu eski. İşte ona sordu. Emre Tilev de moderatör. Ona sordu. Dedik ya Trabzon olarak Trabzon'da oynarken İstanbul'daki maçlara geldiğinizde en etkilendiğiniz stat neresidir dedi. Böyle beni gösterdi. Alender'in orası dedi. Şimdi bunu herkes kabul etmiş. Sen böyle bir güç var elinde. Yönetim olarak yani 2012'den itibaren sen bunu kullanmıyorsun. Niye kullanmıyorsun? Büyük soru işareti. Çok büyük soru işareti. Velhasıl kelam bundan sonra inşallah bizim dediğimiz gibi yani o kapalı tribünün reçetesi ben de 10 numara tribün yapılır. Çok da güzel şeyler olur orada. Ama isteyecek, yöneticiler isteyecek. Beraber futbolcu, yönetici ve taraftar saç ayağını oluşturamadığın sürece hep bir bacağın eksik kalır kardeşim.